Merhabalar arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kanalıma tekrardan hoş geldiniz.
Hepsini ez ve geç.
Bugün sizlerle beraber Mistik Ligi'nde serimizin kaldığı yerden devam edeceğiz.
Minyonlar doldu.
Ama fark ettiyseniz ne Hanabi, ne Lesley, ne de Saber var. Bugün karşımızda Harley var. Harley ile beraber yepyeni bir deneyime çıkacağız.
Tamam.
Bir kart seç.
Evet.
Herhangi bir kart. Ha! Ha!
Hadi bakalım.
Toplan!
Bizimkiler hemen dislike'a başladılar.
Ha!
<laughs>
Ha! Şşt! Sadece planıma sadık kal.
Böyle karşılıklı disleşmeler ne kadar etkili olacak görelim bizim takımda. Şöyle şu canları topluyorum arkadaşlar.
Ha!
Bunlar önemli bana. Erken de bastıkları zaman sıkıntı oluyor. Derken aşağıda
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
güzel bir fight dönüyor. Ben oraya hemen gitmem lazım. Şöyle erkenden
İlk kan. Yardımsız skor.
erkenden uğradım oraya. Evet. Sen benimsin tatlım. Sen benimsin tatlım.
Bir düşmanı katlettin.
Hop. Benden kaçamazsın. Kaçaman bebeğim.
Süper tanklayış.
Kurtulaman, kurtulaman. Evet, sen de hayatın hatasını yaptın tatlım. Evet.
Toplan!
Aa, otomatik geri bastım <laughs> yanlışlıkla. Arkadaşlar gördünüz mü? Evet, benim kollar protez arkadaşlar. <laughs> İtiraf ediyorum.
Ha!
<laughs> Yani bu kadar olmaz ya.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Cidden o adam alırdım orada ya.
Düzen budur.
Oha arkadaşlar bir şey var. Ben basmıyorum bu arada. F P S'ten dolayı mı onu anlayamadım, bilmiyorum.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Geri atıyor fark ettiyseniz. Ben basmadım.
Ha! Ha!
Hayır, az önce ben bastım bunu biliyorum ama daha doğrusu bastığımı zannediyorum.
Ha! Ha! Ha!
Yani ben yapmadım ikincide. Çok enteresan bir şey oldu orada ya.
Ha!
Çok çok enteresan, hem de şaşırdım açıkçası iki kere yani.
Toplan!
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada
Şu üstte hemen bir tekleyip geliyorum.
Saldır!
olacağım.
Evet, burada, burada.
Toplan!
Bir kart seç.
Çok güzel.
Herhangi bir... Hey!
Sen bittin, bittin.
Yakala!
Kaçmarın yok senin. Kaçarın yok canımın içi, kaçarın yok.
Düşman katledildi.
Kaçarın yok.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar
Evet bak mesela şu an yapmadı.
Saldır!
kaybeder.
Bir denemek için zıpladım
Tamam.
Düzen budur.
ama. Çok enteresan. Az önce neden öyle yaptı bilmiyorum.
Ha! Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Şimdi şöyle.
Savaş büyüsü beklemede.
Evet, aldık bunu da.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
üçte dört oldu mu oldu. Evet.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada.
Best Tigreal arkadaşlar.
Hey! Yakala!
O az önce bir kere olurdu canımın içi. Geçmiş olsun sana.
Harika oyun. Bir düşmanı katlettin.
Derken.
Toplan!
Evet. Tut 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 tut. Devam et öyle tut. Abi sen ne yapıyorsun canımın içi? Ne yapıyorsun? Ne ne?
Hadi ha gayret ha gayret. Çarpı keşke atsaydım bu arada ya.
Katledildin.
Hata bende arkadaşlar. Hata bende. Ya manama güvenmedim.
Düşman katledildi.
Mavi. Evet, mavim çok azdı. Helal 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 ama ama yanlış yaptın canımın içi, yanlış yaptın orada.
Ulti hazır değil.
Sadece planıma sadık kal.
Franco'ya yakalandım. Ah, çok güzel flash'ı varmış. Süper. Tamam, sen benimsin yavrum bu arada. Sen benden daha kaçamazsın.
Hey, yakala!
Tamam, bırak sen gittin.
Harika oyun. Düşman katledildi.
Ama yan neden kilonda kaldı onu anlamadım. Çok enteresan oldu.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Derken arkadaşlar bir aşağıya oynayacağım. Çünkü fark ettim bizimki biraz zorlanıyor orada.
Ha, ha!
Gerek yok yani riske atmaya.
Ha! Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Hemen şunu da kestikten sonra zaten skill'im gelmiş olacak.
Ha! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Hadi canımın içi, hadi
Düzen budur.
Ulti hazır değil.
canımın içi, hadi canımın içi, hadi canımın içi, çok güzelsin. Tik yakalandı durdu.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Ulti hazır değil.
Ha!
Gel bana gel gel. Ultisini kullandı bu arada. Süper. İki tane değdirmek zorunda kalacak diyecektim. O esnada mid gidiyor.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala!
Evet.
Anlaşıldı.
Şuradan hemen.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen bir öl artık ya.
Bir düşmanı katlettin.
Bir öl artık ya. Yani bir öl artık ya. Hop. O esnada skill değmedi. Arkadaşlar sen de bir öl.
İkide iki. Süper tanklayış.
Yani amacım o değildi. O değildi, ona vurmak değildi açıkçası ama. Evet, sen de beni yakaladın şu an. Hop.
Sadece planıma sadık kal.
Geri döndüm. Bay bay. Bay bay cana bay bay. Ama şimdi sırada sen varsın bu arada.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Orada ayak oyunları yaptığını zannetti bana ama ı-ı, bence hayatın hatasını yaptın canımın içi.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Geri gel lütfen. Geri gel çünkü. Oh, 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 oh. Sen, sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın?
Toplan. Ulti kullanıma hazır.
Evet, şöyle şuradan geleceğim arkadaşlar. O beni görmedi.
Bir kart seç.
Beni görmedi.
Herhangi bir kart.
Beni görmedi.
Hey, yakala!
Evet, süper. Arkadaşına geçmiş olsun.
Seri katil.
Tamam mı canımın içi?
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Yapma, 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 yapma.
Düşman kaplumbağayı katletti.
<laughs> Evet canımın içi, süperdin. Şu an o iriteldi kuduruyor.
Toplan.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Diyor ki Allah'ım ne oluyor ya?
Ha!
Ne oluyor ya? <laughs> Diyor şu an çıldırıyor.
Ha!
Sen nereden çıktın diyor.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Ulti hazır değil.
Evet, bir kez daha geleceğim şimdi aşağıya.
Düzen budur.
Aradan bir ayıklayıp çıkacağım müsaadenizle.
Ha! Ha!
Varsa bir killinizi alırım arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala!
Sen elendin yavrum. Aldın onu, tattın. Bir tane de yedir be. Yanmayı öldü mü? beş yüz dokuz canla kurtardı. Şaka gibi bir şey herhalde. Aa, hatayı ben yaptım.
Buraya kadar.
Hatayı ben yaptım arkadaşlar. Sol tarafa atacaktım.
Düşman seri katile bağladı.
Özledim Leslie.
Ay, beş yüz canla kaçması normal mi arkadaşlar ya? Cidden beş yüz canla kaçması normal mi ya?
この 俺が怖いか？
Bu arada niye bizim midimiz hala burada onu anlayamıyorum.
Saldır!
Git abi lane'ini aç ya.
Toplan!
Efendi gibi lane'ini aç ya hani.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Aşağı gitmeyeceğim arkadaşlar. Saber main'imizde yaptığımız gibi onlar orada devam ediyorken ben rakibin kulesini açayım abi. Çünkü bu oyun kill oyunu değil dediğim gibi.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Evet, çok rahat bir şekilde açacağım kulesini.
Üstün tanklayış.
Hayır, hata bu bence.
Ha! Ha!
Başka bir şey değil.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Evet, şu an kulesi tertemiz gitti.
Bir kuleyi yıktın.
Evet, süper, bu kadar ya.
Ha!
Yani
Ulti hazır, Ulti hazır değil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Savaş büyüsü beklemedi.
çok güzel. Bu da gitti. Şimdi abi hemen bir üst tarafa oynuyorum.
Düşman kendini aştı.
Sam hey, yakala!
Toplan!
Tamam. Elleme, elleme, elleme canımın içi elleme.
Ha!
La elleme, niye elliyorsun? Adam zaten base atmak zorunda şimdi, eşek gibi hem de.
Ha!
Yoksa canını dolduracağı herhangi bir şey kalmadı. Evet, sen devam et abi, devam et, devam et, devam et.
Ha!
Kamil diyor bir de bak. Zannediyor ki <laughs> yumurta kafalı.
Ha!
Ben öldürmek amaçlı oynadım zannediyor.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Kulesi gitti, haberi yok ya. Bu kadar olmaz ya. Bir daha gel de seni şimdi nasıl tekliyorum gör.
Harika oyun. Takımın bir kule yıktı.
Hey, yakala!
Kamil miyim şimdi ben?
Anlık infaz.
Kamil miymişim?
Düşman kaplumbağayı katletti.
He?
Saldır!
Şöyle yazalım. Aynen.
Ulti hazır değil.
Kamilcim. Evet.
Ha! Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne
Kendini mükemmel akıllı zanneden
Saldır!
olduğunu gösterme vakti geldi.
insanlar yok mu? Delirirsiniz ya.
Bir kuleyi yıktın.
Çok güzel abi. Çık geriye, neden girdin ki onu anlamadım.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani yapma da yapma yapma. Aldın, çarpını da attım onu.
Seri katil. Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Çok güzel. O da gitti.
Düşman ezip geçiyor.
Aldın onu, aldın onu.
Buraya kadar.
Allah, yanma hasarımız olmadığı için ölmeyecek arkadaşlar.
Düşman ikide iki attı. Takımın bir kule yıktı.
Süper süper süper. İki kule.
Düşman katledildi.
Süper. Oyunu bir tık daha böyle itersek Lord'da buluşuruz ve bitiririz abi.
Ulti kullanıma hazır.
Süper. Evet, zaten asıl iş şu parlayan asayla kutsal kristalle. Onları da aldıktan sonra tertemiz bir şekilde oyunumuzu bitirmiş oluyoruz.
Buraya kadar. Seri katil. Kuleniz yıkıldı. Harika oyun.
Evet, şimdi bir red oynayacağım.
Ha, ha! İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Bu arada bu oyundaki en illet karakter bence Argus'tur ya.
Kana susamış.
Ölümsüzlüğü açısından biraz oynamayı bilen bir insan oyunu taşır abi.
Ha!
Buna inanıyorum net.
Şşt, sadece planıma sadık
Ulti hazır değil.
Şöyle hemen şunu da kestim.
kal. Ha!
Zaten fark ettiyseniz bize beş altı maçtır hiçbir şekilde düzgün böyle bir mid gelmedi.
Ha! Ha! Ha!
Ulti hazır değil.
Sanki hepsinin kolları alınmış gibi böyle.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Buraya kadar. Ulti hazır değil.
Hey, yakala!
Gel gel bana gel gel. Gel canımın içi gel. Gel.
Ulti hazır değil.
Seni bekliyorum gel.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Hop. Güzel güzel gel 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 bana gel gel. Süper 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 süper.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Çok güzel. Hop beni yakaladın aynen şu an. Hatta neyse skill atacaktım ama vazgeçtim. Çünkü orada Argus var, onu biliyorum.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Kuleniz yıkıldı.
Düzen budur.
Çıkacağım bir tur.
Hey, yakala!
Hop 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 hop. Değdiremedim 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 arkadaşlar, değdiremedim.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
O esnada middeki kuleleri gitmiş olur diye düşünüyorum. Derken adam dokundurdu.
Kuleniz saldırı altında. Toplan!
Tamam, parlayan asayı aldım arkadaşlar. Şu andan itibaren full pusu.
Ulti hazır değil.
Biraz pusup alalım. Yani abi buna da ulti atmazsın da yani Tigreal ne bileyim abi, bir flash'ı bir ultina kullan ya.
Düşman katledildi.
Abi attığı flash'a bakın, gözünü seveyim ya. Bir tane adam için Tigreal ulti kullanıyorsa abi ben ona oyuncu demem ya. Cidden oyuncu demem.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Yani cidden oyuncu demem ben ona. Çok gereksiz bir hareket hem de ya.
Düşman katledildi.
Yani Tigreal'ın flash'ı kullanabilmesi için çok zor durumda olması veya minimum iki tane kilit toplayabileceği böyle
Kuleniz saldırı altında.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti
bir ulti atmasını beklerim.
Düşman katledildi.
geldi.
Çok güzel.
Lord'da toplan. Takımın bir kule yıktı.
Biri çıkarım oradan. Patlama hasarı gitti derken.
Bir kart seç.
Lord'da toplan.
Herhangi bir kart.
Çok güzel. Şunu da alalım hemen.
Ha!
Seri katil. Toplan.
Ha!
Çok güzel.
Tamam. Ulti kullanıma hazır.
Sadece planıma sadık kal.
Hemen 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 alalım şunu abi. Hemen alalım. Hemen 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 hemen. Lan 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 çarpın çarpın.
Düşman lordu katletti.
Allah var ya. Arkadaşlar gördünüz mü?
Kana susamış.
Şaka desin biri bu ya.
Ha!
Kaldırdığı sahneyi gördünüz mü?
Ha!
<laughs> Ya oyunun küçük süsleri püsleri diyorum ben bunlara. Ay ay ay. Vallahi billahi ya. Şaka gibi ya.
Üstün hasar. Bu çok iyiydi.
Neyse yapacak bir şey yok, güzel.
Üstten hemen almamız gerekiyor. Lord'a karşılık güzel bir pazarlık yapmam gerekiyor onlarla.
Ha! Ha!
Ee, şöyle şu farmı da biterse.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Harika oyun.
Hey, yakala! Ha!
Durdurulamıyor.
Ha!
Değdiremedim.
Katledildin.
Değdiremedim arkadaşlar. Değdiremedim ama kule gitti.
Rakip Takım arkadaşın katledildi.
Kule gitti de. Kule gitti de. La bir tane vur lan. La bir tane daha değdir.
Takım arkadaşın katledildi.
Heh, çok güzel be.
Kuleniz saldırı altında.
Çok güzel be. Süper. Süper süper süper. Bir kule daha açmış olduk. Evet. Evet, tam gaz devam derken o da gitti. Mi gitti gitti gitti. Sen kurtulamazsın.
Kuleniz yıkıldı.
Çok güzel.
Seri katil.
Mid gidiyor bu esnada. Şu mid'e kimse bakacak mı?
Toplan. Geri çekil. Buraya kadar.
Mid mid. Mid'e kimse bakacak mı?
Düşman seri katile bağladı.
Hı hı. Mid'e kimse bakmadı abi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Kuleniz saldırı altında. Savaş büyüsü hazır.
Bunları kovaladık mı daha sıkıntı ya.
Toplan.
Ha!
Ulti hazır değil. Toplan.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Oo, farm dalgaları ha.
Düzen budur.
Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala!
Toplan.
Zaman fark
Buraya
Hadi
etmeksizin onun için
kadar.
şerefsiz canımın içi.
hep burada olacağım.
Yardımsız skor. İyi oyundu.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen nereden çıktın be?
Katledildin.
Seni çok özledim Leslie.
<laughs> Abi yeter be. Bir rahat bırakın ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Düşman
Katledildi.
Tigreal elini bile kaldıramadı arkadaşlar. Elini bile kaldıramadı.
Kuleniz saldırı altında.
Yani cidden elini bile kaldıramadı orada. Gördünüz mü? Yani ultiyi atamadı bile ha. Bakın arkadaşlar, flash duruyor görüldüğü gibi. Hayatımda gördüğüm en berbat diyorum yani. Tigreal en berbat hatta ya. Sıralamada direkt tepe.
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Ulti kullanıma hazır.
Yıkıldı.
Yani ne bileyim bir şey diyemiyorum ya. Ya tek ya madem hani iki üç kişi tutamıyorsun bari hani ne bileyim bir A D C at, bir şey at yani.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gereksiz karakter atmayın ne olur ya. Evet ben geldim.
Sadece planıma sadık kal.
Biraz beklet. Oyala orada. Oyala tekleyeyim birini.
Ulti kullanıma hazır. Saldır!
Oyala birini tekleyeceğim hemen. Ne olur.
Saldır!
Hemen geliyorum tatlım. Oyala orada.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme bak.
Oyala orada. Ne olur. Ne olur. Oyala, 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 oyala.
Hey, yakala!
Aldım birini galiba. Evet.
Düşman katledildi.
Alamamışız bu arada arkadaşlar.
Düşman seri katile bağladı.
Çok güzel.
ikide iki. Düşman ikide iki attı.
Çıktık. Çıktım. Derken aşağıda yine her zaman olduğu gibi farm.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Üçte üç.
Farmımız, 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 farmımız.
Eline sağlık.
Argus'un ultisi gelmiş midir bu arada?
Ulti hazır değil.
Hemen şuradan bir tane ayıklamam lazım. Mid gidiyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Sen oraya git. Sen oraya git. Ben buradan bir kişiyi çıkartacağım.
Düzen budur. Hey, yakala!
Oy, ölmedi yine arkadaşlar ya.
Ha!
Toplan!
Şeyi görmesem almıştım.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Evet, ultisi de var bunun.
Hey, yakala! Ha!
Çıktım ben abi geriye. Çıktım, iyi oynatırlar yoksa bunlar.
Buraya kadar.
Süper. Süper. Geri çıktım, alttan iriteli gördüm. Eritir vallahi, hiç acımaz. Şöyle bir tık daha geri kaldım.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Şöyle de hatta üste gideceğim.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Onlar Lord ala dursunlar. Lord etkisiz çünkü şu an.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Çok güzel.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır.
Çok güzel. Hemen geliyorum aşağıya.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Düşman katledildi. Kana susamış. Saldır!
Ben geldim.
Toplan! Geri çekil.
Ben geldim. Bana oynat, bana oynat, bana oynat, bana oynat.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Siz devam edin, siz devam edin. Bana oynat lütfen.
Düzen budur. Hey, yakala! Ha!
Takımın lordu katledildi.
Evet, aldım onu da.
Bir düşmanı katlettin.
A D C çıkartıyorum abi daha. Ne bileyim ya. Tigreal'ın yapması gereken at bari ultini atlayacağım da ulti de yok ki. Adamı kulesinin altına itiyor. <laughs> Yardım ediyor adamı. <sighs> Tamam, tank da gitti. Çok güzel.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Oo, çok güzel buz attı bu arada. Of, çok güzel kafasına yedi o skill'i be.
Durdurulamıyor. Harika oyun.
Mükemmeldi ya. Harbiden mükemmeldi.
Lord'u takip et.
Tebrik ediyorum bir kez daha. Fark ettiyseniz arkadaşlar bu maç gerilmedim. Çünkü alacağımızı yüzde yüz biliyorum yani. İhtimal bile yok bu maçı vermemize.
Takımın bir kule yıktı.
Bak, hala oynamıyorlar. Ya adam daha ne kadar satabilir ya. At bir tane ulti Tigreal'cım ha. Zaten zamandan dolayı şimdi skill'i bitti ve maçı kazanmış olduk. Bir genel skor tablosuna bakmak istiyorum. Çünkü aşırı derecede easy bir maçtı.
Zafer!
Bakalım.
Evet, sonuçlarımız şu an geliyor. on kill, yedi leş, beşe beş, on beşe altı. Evet, ikiye sekiz zaten berbat bir tankımız vardı. beşe bir orta halli bir midimiz vardı. Herkesin eline sağlık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.